Hepinize merhabalar, ben Muratcan Safyürek. Bugün sizlere EaseUS'ın Disk Copy yazılımını göstereceğim. Diyelim ki eski bir bilgisayarınız var, hard diski çok yavaşladı. Bunu yeni bir SSD'ye aktarmak istiyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde bilgisayarınızın tüm verilerini korunarak aktarmak istiyorsanız Disk Copy yazılımıyla bunu yapabilirsiniz. Veya elinizde şöyle iki tane hard disk var. Birinde olan verileri diğer hard diske kopyalamak istiyorsunuz. Belki ikinci bir kopyasını tutmak istiyorsunuz. Belki bu daha hızlı, daha yeni, herhangi bir sebeple buradaki verileri buraya aktarmak istiyorsanız yine bu yazılımı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kullanımı da gerçekten çok basit. Birazdan uygulamalı olarak göstereceğim. Öncelikle web sitesi üzerinden nasıl indirilebileceğini göstermek istiyorum. Yazılımın linki videonun açıklama kısmında yer almaktadır arkadaşlar. O açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu sayfaya gelebilirsiniz. Burada da söylediği gibi bilgisayarda şu anda Windows 11'de destekliyor bu yazılımı. Altında da yazdığı gibi Windows 7, 8, 10, 11 tüm bu sürümlerle birlikte bu yazılımı kullanmanız mümkün arkadaşlar. 30 gün para iade garantilidir. Hemen free trial diyerek ücretsiz denemeyi ya da buy now diyerek de ücretli versiyonunu satın almanız mümkün. Nasıl indireceksiniz? Free trial kısmına bir kere tıklayarak bu yazılımı indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada EaseUS'ın sitesine gelmişken diğer yazılımlara da bakabilirsiniz. Daha önce veri kurtarma yazılımında bu kanalda incelemiştim. Aynı zamanda ekran kaydedici yazılımını da yine bu kanalda tanıtmıştım. Hatta şu anda ben de bu bilgisayarımda ve diğer bilgisayarlarımda bu ekran kayıt yazılımını kullanıyorum. Yani güvendiğim, sevdiğim bir şirket yazılımları genelde başarılı. Evet arkadaşlar, yazılım şu şekilde iniyor. Buna birkaç kez tıkladığınızda kurulum başlıyor. Basit bir şekilde kurabiliyorsunuz. Kurduğunuzda şöyle bir arayüz karşımıza geliyor. Şu anda gördüğünüz gibi benim bilgisayarımın 465 GB'lık hard diski şu anda sistemde gözüküyor. Bunu nereye kopyalayacağız? Şu an kopyalayacağımız diski henüz takmadık. O nerede? İşte o burada arkadaşlar. Burada 1000 GB'lık yani 1 TB'lık bir hard diskim var. Bunu ben hemen bilgisayara bağlayacağım. Daha sonra mevcut bilgisayarımın diskini bunun içerisine aktaracağım arkadaşlar. Bu noktada yani sadece veri yedeklemek için de kullanabilirsiniz veya diyelim ki siz sabit bir disk aldınız. Mesela bunun içerisinde bir sabit disk var. Aslında bu bir taşınabilir disk değil. Sadece ben bunu böyle bir kutuya koymuşum. Diyelim ki bu sabit diski yine kablo aracılığıyla kutu sayesinde bu bilgisayara bağladım. Laptop olduğu için bu şekilde USB kablolarla bağlamam gerekiyor. Ama masaüstü bilgisayarlarına biliyorsunuz SATA olarak bağlıyoruz. Ya da işte M2 SSD'ler de var biliyorsunuz. Onlar da böyle RAM gibi görünen bir yapısı var. Onları da bağlayabiliyorsunuz. Bunları bağladıktan sonra arkadaşlar aktarmayı hızlı bir şekilde yapıp daha sonra artık bilgisayarınızı o diskle birlikte kullanabilirsiniz. Yani tüm işletim sisteminiz, tüm dosyalarınız dahil O diske aktarılabiliyor arkadaşlar bu yazılım sayesinde. Şimdi sizlere bunu göstermek için hemen bunu bilgisayarıma bağlıyorum. USB portuna taktım. Şu anda okumasını bekliyorum. Şöyle kenara bıraktım. Okuduğunda bu sayfayı tekrardan güncellemem gerekecek. Biraz bekliyorum. Hatta şöyle bilgisayarıma gireyim. Bakalım gelmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 TB'lık hard diskim de burada gözükmeye başladı. Yazılıma girdiğimde de gördüğünüz gibi disk değişikliği tespit edildi. Bunları güncellemek istiyor musunuz diyor. Update'e basarak güncelliyorum arkadaşlar. Şimdi arka planda tekrardan bu diski de görecek ve seçimlerimi buna göre yapabileceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar disk 1 olarak geldi. 931 GB, yani 1 TB'lık diskim. Arkada da disk 0, yani bilgisayarın şu anda mevcut hard diski yer alıyor arkadaşlar. Şu anda ben bilgisayarın mevcut hard diskini kolay bir şekilde disk 1'e yedekleyebiliyorum. Peki bu seçimler nasıl yapılıyor arkadaşlar? Eğer bilgisayarınızın hard diski harici bağladığınız diskten daha küçükse, yani bilgisayarınızın hard diski diğer diske sığabilecekse seçim yapmanıza gerek yok. Otomatik olarak zaten burası 465 GB, burası 931 GB, bunu buna kopyalıyor. Zaten bunu disk 0, bunu disk 1 olarak gördü arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Next diyerek bu işlemleri başlatabiliriz. Ama bekliyorum tekrardan. Eğer arkadaşlar burası burasından daha büyükse, yani yeni diskiniz eski diski alabilecek kadar büyük değilse o zaman sector by sector copy diyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Bununla birlikte kopyalanacak diskin belirli bir bölümünü seçip hedef diske kopyalayabiliyoruz. Yani diyelim ki işte 500 GB'lık kopyalanacak veri var ama hedef diskimiz 400 GB. O zaman dilersek 400 GB'lık kısmını seçip aktarabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu tiki kaldıracağım ve next diyeceğim arkadaşlar. Ayrıca bu bölüme gelerek buradan diskin partlarını seçebiliyoruz. Hangi partı kopyalamak istiyorsak bu part üzerinde işlem açabiliyoruz. Ve üçüncü olarak eğer bir format diski hazırlayacaksanız, biliyorsunuz normalde Rufus ile flash belleklere bir format diski hazırlıyorduk. İşte artık Rufus kullanmanıza gerek yok. Bunu yine bu yazılım içerisinde yapmanız mümkün. Tabii ki ben flash disk dedim ama bunu CD'ye de yapmanız mümkün. Artık CD kullanan, DVD kullanan var mıdır bilmediğim için ilk başta söylemedim ama bu mümkün arkadaşlar. Bunun için bilgisayarınızdaki ISO'yu yüklüyorsunuz. ISO'yu da zaten internetten indirebiliyoruz ve daha sonra bunu diske, DVD'ye, CD'ye artık ne yazacaksanız yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki bu yazılımla başka alternatif ne yapılabilir arkadaşlar?
Başta da söylediğim gibi elinizde iki disk vardır. Bundan buna, bundan buna kopyalama yapabilirsiniz. Bilgisayarınızın diski eskidir. Ne bileyim çalıştırmakta zorlanıyorsunuzdur, bir problem yaşanıyordur ya da bilgisayarınız tamamıyla bozulmuştur ve yeni bir bilgisayara geçmişsinizdir ama yeni bilgisayarda sıfırdan başlıyorsunuzdur. Hemen bilgisayarınızın eski diskini yeni bilgisayarınıza bağlayın ve eski diskten yeni diske aktarımınızı yapın ve bilgisayarınızı artık eskide olduğu gibi aynı sürümle, aynı işletim sistemi, aynı dosyalarla, yani hiçbir kayıp yaşamadan kullanın arkadaşlar. Bunun dışında artık bilmiyorum, sizin yaratıcılığınıza ve ihtiyacınıza kalmış. Siz bu yazılımı neden keşfettiniz, neden bu videoyu izliyorsunuz, neden kullanacaksınız? Bunu da mutlaka yorumlara yazın. Bu arada hep diskten bahsettim ama işte flash bellekten flash belleğe vesaire de kopyalamalar yapılabiliyor. Yani daha küçük disklerde de bu işlemler yapılabiliyor arkadaşlar. Söylediğim gibi bu yazılımın linki açıklama kısmında yer alacak. Bu linkten bu yazılımı indirebilirsiniz. Aklınızdaki soruları yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.